Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle o viral olan Burcu Sarma'yı deniyoruz. Deneyelim mi hemen?
Hadi hemen deneyelim bakalım.
Tamam.
Çok merak ettim.
Öve ve bitiremediğimiz bu sarma neymiş bakalım.
<laughs>
Biz bunu bayağıdır arıyoruz.
Şöyle açtım.
Evet, bayağıdır arıyoruz.
Ben şöyle ambalajı var.
Markete gelmiyordu.
O kadar popüler mi bu?
O kadar popülermiş.
Vallahi popüler.
Başkasından da popüler değildi.
Yok, o kadar da değildir. Evet.
Evet, açmaya çalışıyorum. Dur aç.
Ay.
Evet, içinden bakalım kaç adet çıkacak. A yüz bir'den aldık.
Baba açabilir misin?
Fiyat olarak neydi?
elli dokuz.
elli dokuz liraya. Şöyle canı çok isteyenlere, çalışanlara.
Kok kokusundan direkt puanı kırdım bu arada ben.
Öyle mi? Hemen tadın bakalım.
Bence kokusu kötü.
Hadi birer tane alın.
Ben almayacağım.
Neden?
İlk sen bak.
Kokusundan tadı da kötüdür.
Hı, güzel.
Güzel mi?
Beğendin mi?
Merak
Evet,
Ben beğendim.
ettim.
babamızdan geçti.
Yemezdim.
Dur.
Neyse fazla açacağım.
Yenir yani.
<laughs> Nasıl? Doğru yorumla.
Çıkar mı?
Tamam, o yaprağı, <laughs> yaprağı hadi Miray, sıra sende.
Beğenmedim. Abi ben bir tane daha yiyorum.
Abi çekilin de yiyeyim, deneyeyim. <laughs>
Anne, ben çok da fazla beğenemedim.
Yaman beğenemedi. Senin yorumun ne babası?
Güzel. Yenir.
Güzel Miray.
Bence değil.
Şimdi şöyle, tabii ki evde olmasıyla kıyasladığın için.
Ya babaannenin annenin dolması gibi olur mu?
Ama çarşı, yani çalışan insanlar için kolaylık mı? Canı istediğinde alınabilir mi?
Alınmaz.
<laughs> Evet, bizim yorumlarımız bu şekilde.
Olabilir.
Eğer sizler de tattıysanız yorumlarınızı bekliyoruz.
Restoranda iyi. Evet.
Hoşça kalın.
Bence almayın, kokusu çok kötü.